Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Alman'ın tankı patladı. Rezil oldular. Kıymetli takipçilerimiz, Almanya çalkalanıyor. Gerçek ortaya çıktı. Puma hüsranı yaşadılar. Almanya'da önemli bir tatbikat sırasında Alman ordusuna ait 18 yeni Puma zırhlı personel taşıyıcı aracın tümünün bozulmasının ardından artan tepkiler üzerine Puma zırhlı personel taşıyıcı araçların siparişleri durduruldu. Almanya Silahlı Kuvvetleri tarafından gerçekleştirilen NATO Mukabele Kuvveti'ne katılma tatbikatı sırasında Alman ordusuna ait 18 yeni Puma zırhlı personel taşıyıcı araçların tümünün arızalanması sonrasında tepkiler büyüyor. Savunma Bakanı Berlin'de yaptığı açıklamada aracın sağlam olduğu kanıtlanana kadar ikinci parti alımının olmayacağını söyledi. Puma ile ilgili gelen eleştiriler haklı olduğunu dile getiren bakan, askerlerimiz silah sistemlerinin çatışmalarda da sağlam olduğuna güvenebilmelidir. NATO çok yüksek hazırlık seviyeli müşterek görev kuvvetinde görevimizi yerine getireceğimiz konusunda bize güvenmeyi sürdürebilir dedi. Bakan, VJTF hazırlıklarında Marder tipi zırhlı araçların kullanımını da planladıklarını, bunun ne kadar akıllıca olduğunun görüldüğünü kaydederek Puma tipi zırhlı muharebe araçlarının arızalanmasının kendileri için büyük bir darbe olduğunu vurguladı. Savunma Bakanlığı Sözcüsü'nün bugün Genelkurmay Başkanı Orgeneral Eberhard Zorn ve diğer komutanlarla görüştüğü de ifade edildi. Hebort, Almanya'nın 1 Ocak'tan itibaren VJTF'deki yükümlülüğünü planladığı gibi yerine getireceğini, bunun Marder tipi zırhlı araçlarıyla yapılandırılacağını da ifade ettiği bilgilerin arasına eklendi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.